Merhabalar, ben Social Enterprises'tan Hakan. Bu videoda sizlere muhasebe süreci boyunca sizin için takip edeceğimiz bazı önemli formlardan bahsedeceğim. Amerika'da vergi süreci ve muhasebe süreci ile ilgili pek çok farklı form mevcut ve bu formları doğru kişilere ya da doğru kurumlara vermeniz, iletmeniz oldukça önemli. Tabii ki formların da doğru hazırlanması ve doğru takip edilmesi oldukça önemli. Bu formlardan ilki W dört formu. W dört formu payroll ile bir çalışan alacağınızda şirketinize bu çalışanın giriş işlemlerinde en önemli formdur. Çalışanın maaşı, maaşından kesilecek vergiler bu formda belirtilir, belirlenir. W sekiz formu bu çalışanınızın yıl boyunca aldığı ödemeler, yıl boyunca sizden aldığı maaşları gösterir ve aynı zamanda vergi kesintilerini de gösterir bir formdur ve yıllık olarak çalışanlarınıza vermeniz gerekir. bin doksan dokuz formu şirketinizin para ilişkisi bulunan, yani çalışanınız, maaşlı çalışanınız olmayan ama hizmet alımı ya da bireysel olarak herhangi bir ödeme yaptığınız firmalara vermeniz gereken ve bu ödemelerin belirtilmesi, belgelenmesi gereken bir formdur. Burada hizmet sağlayıcı sizin şirketinizde olabilir. Dolayısıyla siz de bin doksan dokuz formunu sunmanız, hazırlamanız gerekiyor olabilir. W dokuz formu aslında temel olarak vergi bilgi formu denebilir. Şahıs veya şirketlerin vergisel anlamdaki tüm bilgilerinin yer aldığı temel bir bilgi formudur. Şirket adı, şahıs adı, şirket vergi numarası, adresi gibi konular W dokuz formunda belirtilir. W sekiz formu A B D'de yerleşik olmayan, A B D vatandaşı olmayan kişilerin, dolayısıyla A B D'de vergi muafiyeti bulunan kişilerin vergi muafiyetlerinin gösterildiği formdur. Bu kişilerin kendi ülkelerine olan vergi sorumlulukları da bu form aracılığıyla belgelenmiş olur. Formların isimleri, sayıları karışık gelmiş olabilir ancak zaten muhasebe hizmeti kapsamında biz bunların hepsiyle ilgileniyor olacağız. Yine de detaylı bilgiye ihtiyacınız olursa sizin için özel hazırladığımız WhatsApp grubundan bizimle iletişime geçebilirsiniz.